Rüyada kalkmak ve oturmak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kalkmak ve oturmak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kalkmak ve oturmak görmek. Kalkmak ve oturmak Ibn-i Sirin ile diger bazı yorumcuların söylediklerine göre, hayırlı bir işi yapmak için ayağa kalktığını gören, ondan sonuç ve menfaat gelecek bir ise başlamış olur. Bir kötülük yapmak için ayağa kalktığını gören. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.